Yemin et yayında mıyız kardeşim?
Onları şey
Yayına giriyorum.
Ben mimik vereyim ama mimiğim komik oluyor.
Ben bir şey vermeme gerek var mı? Ben yayına giriyorum. Evet, konumuz tabii ki magazin. Magazin deyince e, ortaya ben çıkıyorum. Yanımda <laughs> Leyla, Leyla, Leyla ve Leyla'yla ne yapacağız? Magazin gündemini sizlere anlatacağız, yorumlayacağız. Doğru yorumlarla espriyi araya katacağız. Böyle güzel bir harmanlayıp ortaya karışık bir magazin salatası yapıp sunacağız. Doğru mu? Şerefinize e, sevgili Burak'ım hayırlı yayınlar diliyorum. Kardeşim teşekkür ediyorum. Söyle bakalım. Söyle gelsin kızım.
Şimdi benim merak ettiğim bir şeyler var şu magazinsel olaylarla alakalı.
Sen ne merak ediyorsun bakayım söyle.
Mesela şimdi abi biz sosyal medyada biliyorsun ki şeyiz yani aşinayız. Bütün gün orada yatıyoruz, orada kalkıyoruz başkan.
E, zaten başka bir şey de yaptığınız yok zaten.
Şimdi Zeynep Bastık'ın bu taze taze eşi var ya hani taptaze.
E, taze yeni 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 tazeler. E. Çok tazeler ya.
Eşine, eşine şey göstermiş.
He söyle.
Ne mesaj göndermiş?
Mesaj mı göndermiş?
Evet, mesaj göndermiş. Sence ne mesaj göndermiş?
Allah şimdi klasik hemen bu evliler yeni evlendi daha. Bunlar bir aylık e, evli ama ondan evveliyeti var. Yani beraberlikleri, flört dönemi, aşk dönemi, civciv dönemi falan. Şimdi şeydeler. Ne diyorsunuz ona? Civ, e, civciv dönemindeler.
Canım cicim.
Yani güzel böyle acık bıcık acık bıcık gidiyorlar şimdi. Yani daha güzel gidiyor. Ama o böyle yumuşak bir mesaj vermiş. Demiş ki canım sevgilim, canım aşkım, canım eşim. O yüzüğü çok çabuk çıkarttım parmağından. Hani onu biz tak. En azından bir yılı dolduralım. Ondan sonra çıkartır mısın, takar mısın? Bakalım nereye gidiyor bizim aşkımız, evliliğimiz diye bir mesajı vermiş ama tatlı vermiş. Yani kardeşim bak bu tatlı bir mesaj. Bunu acıya döndürmeden daha üç gün, üç gün beş gün olmuş evlendiğiniz o yüzüğü parmağında biraz tak. Yer yapsın. O yer gözüksün. Anladın mı?
<laughs> İz kalsın şöyle.
He, o böyle Beşiktaş bayrağı gibi çıkar böyle siyah beyaz böyle.
<laughs>
He, öyle bir kalsın, bir sabırlı davran. Ondan sonra yani bir evlilikte bir tecrübe sahibi ol, bir piş. Ondan sonra ne yapacaksan yap. Benim söyleyeceğim bu.
Yani bence de biraz erken çıkarmış.
Öyle daha hani bak Zeynep e, kardeşimizi böyle daha dakika bir gol bir yapma.
<laughs>
Çok çabuk sen bir böyle yani bu imza attıktan sonra bunlar da bir evrim değil, evrim geçiriyorlar yemin ediyorum.
Bir rahatlama evresi oluyor.
Aynen. Her böyle imza atan bir evrim geçiriyor.
Nasıl olsa evliyiz artık.
Onun için Tolga kardeşim sen de e, eşine sahip çık. Daha çok çabuk çok çok başındasınız her şeyin yani. Onun için bunu geçiyoruz. Bu bu kadarlık güzel bir şeydi ve hemen sen merak ettiklerinden bana bir tane yuvarla.
Benim merak ettiğim çok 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 farklı bir şey var.
Bu da çok meraklı çıktı. Söyle bakayım.
Şimdi sen evliydin.
Sosyal medya cadısı. <laughs> Ben evli, benden geldi ya.
Evliydin sen şimdi. Ee, hazır ki bu, bu yüzük meselesi açılmış. Sen e, evliliğin boyunca yüzüğün sürekli parmağında mıydı? Hiç böyle yalandan aa ellerimi yıkarken lavabonun kenarında kalmış yaptın mı abi?
Değildi. Ben evliliğim zamanında e, yirmi bir yıl evli kaldım. üç yıl hiç çıkartmadım. Üçüncü, dördüncü yıldan sonra bir çıkarttım. Bir daha da boşanana kadar da takmadım.
Şimdi Tolga abi tak üç yıl sonra çıkartırsın. <laughs>
O dayanamayacak gibi geliyor bana. Sen konuyu değiştir, o dayanamayacak. <laughs>
Ama yani sizde bayağı yirmi üç yirmi üç yıl.
Söyle bakalım.
Şimdi Ajda Pekkan ablamız bir konser vermiş. Kadın zaten süperstar yani.
Yani süperstarımız o bizim.
Yani evet, süperstar, bir dünya starı.
Evet. Çok güzel bir konser gerçekleştirdi. Evet.
Evet söylüyor. Yani çok güzel konser olmasına rağmen hala <laughs> filtre ve Photoshop diyorlar, estetikli diyorlar, filtreli diyorlar.
Şimdi Ajda Pekkan bu ülkenin süperstarı. Bunu zaten tartışmıyoruz.
Hı.
Hep de süperstar, süperstar, süperstar. Magazinde kalıplaşmış haberlerin dışına çıkamıyor.
Hı.
Magazin şöyle kardeşim. Belli bir yaşta, yaşını söylemek istemiyorum. Ajda Hanım da çok hoşlanmıyor ama belli bir yaşta. Ya filtre olur, canım filtre olur, e, atıyorum estetik olur, vücudunu toparlayıcı her şey olur, herkes yapıyor.
Yani yirmi beş yaşında bir kadın.
Artık estetik bu dünyada, Türkiye demiyorum, dünyada erkekler için de olmazsa olmaz bir şey. Ya bunu abi ikide bir, ya süperstar konser verdi, filtre mi kullanıyor, estetik mi yapıyor?
Evet.
Ya bu magazin, bu kalıp haberlerden, her sene, her konserde, her an bu kalıp haberlerden çıkması lazım. Aynı şeyi Bülent Ersoy'da yapıyorlar. Aynı şeyi Seda Sayan yaptığı zaman ona da yapıyorlar.
Ki Seda ablamız gerçekten bayağı bir e, evet.
Bazı yani ve söylüyor da zaten kadın. Yani aynı filtre mi atıyorum şey mi? Son zamanlarda Serap Özgü var program yapan e, sunucu.
Evet.
Şimdi ona sardılar. Gerçi Serap Özgü de onlara pas atmış, atmasın. E ben e, sekiz tane diş çektirdim. Ya geç onu işte estetik yaptırmışsın. Çık söyle yani bunda değişen bunda bir şey yok işte yani.
Seda ablanın o huyunu seviyorum. Mesela Instagram storylerinde bangır bangır gösteriyor neresine ne yaptırdığını.
Yani tabii. Benim burada tabii ki benim burada söylemek istediğim Leyla'cığım, magazindeki haberleri o kalıplaşmış habercilikten çıkmaları lazım gazetecilerin.
Hı.
Hep belli kalıp haberleri koyup da süperstar filtre mi yaptı? Atıyorum estetik mi? Çıkın bundan.
Evet.
Çıkın bundan. Biz de bu haberden çıkalım.
Yeter, çıkalım.
Çıkalım.
Benim yaralı bir noktam var. En çok da anamın yaralı bir nokta.
Yaralıyam.
Yaralı ya.
Neymiş?
Annem hep bana der ki niye evlenmiyorsun? Diyorum anne evlilik teklifi almıyorum. Millet elli kere evlilik teklifi alıyormuş abi.
Ha, evet. Kim bu?
Her gün Özge Ulusoy her gün elli tane evlilik teklifi alıyormuş ama dalga geçiyormuş.
Vallahi Özge evliliklerden o kadar çok direkten döndü ki. Yani onun öyle bir evlilik maceraları var ki hangisini anlatayım? Burada program yetmez, kaset yetmez. Ee, yani kamerada iflas eder. Sana söyleyeyim. Yani güzel Özgeciğim, madem günde elli tane alıyorsun. Yani bu ayda bin beş yüz yapar. Bir tane adam bulamadı mı o bin beş yüzün içinden? Olmadığı söyle, başlık parası iste. Öyle git. Yani ellisini ciddiye almıyorsan bunu da kalkıp insanları rencide etme, açıklama. Günde elli tane evlilik daveti alıyorum da işte ciddiye almıyorum.
Yani.
Ciddiye almayan bir şeyi de kimseyle paylaşma. Ben öyle diyorum. Yani ciddiye almadığın bir şeyi ortaya dökme.
Bence de.
Senin hayranın seninle evlenme teklif eder. Seni seven e, fanatiklerin vardır, evlenme teklif eder. Kimi ciddiye eder, kimi ciddiyetsiz eder, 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 eder.
İlla ki. Evet.
Yani bu çok övülecek bir şey değil. Bunu da bir habermiş gibi vermemek lazım. Bunu bir habermiş gibi de yayınlamamak lazım. Bunu bir habermiş gibiymiş de gibiymişmiş gibiymişmiş gibi de burada konuşmamamız lazım.
Gündeme gelmek için böyle bir muhabbet olsun diye.
Onun için Özgeciğim, bekarlık sultanlık sen böyle devam et. Yalnız dikkat et, üç beş yıl sonra o evlilik teklifleri günde bir tane olursa havada kap derim ben yani.
<laughs> Bir tane.
O elli ona göre.
Yani içlerinden bir tanesi kabul etsin ki artık geçiyor yaş yani.
İşte havada kap derim yani. Evet, onu söyleyeyim. Canım benim, sana bekarlık hayatında bol şanslar.
Evet. <laughs> Şimdi e, ben normalde kıskanç bir kardeşim biliyorsun başkanım. Seni kimseyle paylaşamam ama ama Şimdi senin bu camiada sevdiğin bir tane daha bir kardeşin var.
Canım benim, paylaşma. Evet.
Yani bunun, bu kızın yıllardır bütün serüvenini sen biliyorsun, görüyorsun, şahit olmuşsun ve elinden geleni yapmışsın. Kendin de bizzat orada iştirak etmişsin zaten.
Evet.
Hande Erçel. Şimdi bu kız da çok fazla dalga geçtiler. Mahkemelik olanlar oldu. Bir sürü bir sürü oyunculuğuna laf atanlar oldu. İşte eski haliyle yeni halini e, gündeme getirenler oldu. Yani ne diyorsun bu konu hakkında?
Şimdi Hande Erçel'in son son haberleri şuydu işte on sekiz yaşında sunuculuk yaparken görüntüleri falan çıktı arkadaşlar.
Hande ile en yakından tanıyan biri olarak.
Yine magazine söylüyorum. Yani e, tekrar yayın yapıyorsunuz, tekrara düşüyorsunuz. Hande Erçel'in on sekiz yaşındaki görüntüleri zaten vardı, yayınlandı.
on sekiz yaşına göre çok güzeldi.
Ha, Hande, evet Hande Erçel on sekiz yaşında Türkiye'de bir, bir yarışmada birinci oldu.
Ben on sekiz yaşında kaşımı aldırmıyordum. Çok çirkindim abi.
Kalktı gitti Azerbaycan'a, oradaki yarışmada ikinci oldu ki kaldı ki ben orada jüriydim.
Evet, bizim memlekete.
Oradaki yayınları da verdik. Yani Hande Erçel bugün iyi bir oyuncu oldu. Güneşi Gördüm ee, dizisiyle pekiştirdi aslında orada.
Evet, geliştirdi kendisini ama.
Ondan sonra da e, bugünlere geldi ve popülizmin de en iyi şekilde kullanıyor. Dediniz ki ona odur, budur, estetiktir, budur ne de desen meyve veren ağaç taşlanır misali. E, kız zaten hala çok genç.
Var ki yapıyoruz kardeşim diyor yani.
E, ondan e, evet yani onun için gene ben şunu söylüyorum. Bak e, biraz şunu yapmak lazım. Yani bir çuvaldızı kendimize bir batıralım. İğneyi kendimize şey yaparız. Bırak size mi gösteriyoruz bunu?
Evet, bir aynaya bakmak lazım, sonra millete laf atmak lazım.
He, yani şunu söylemek istiyorum. Magazinde demin Ajda Pekkan Süperstar'da bahsettiğim gibi kalıplaşmış haberlerden çıkmadığınız sürece kendinizi tekrar edersiniz.
Evet.
Kendiniz de böyle tek Hande Erçel gibi tekrar edersiniz. Bir haber bulmuş gibi on sekiz yaşında sunucuymuş, onu sunmuş, bunu sunmuş, işte eski sev, eski aşkı Murat Kılıç'ı sunmuş, sunarken de kekelemiş. Ya bunlar var ya, sadece tekrar haber, tekrar, tekrar haber.
Siz de yapın yani. Şimdi sonuç olarak kız nerede? Yaklaşık senin o videonu izledim. on senedir mücadele etti.
Ee, onu söylüyorum.
Şu an istediği konuma geldi. Daha da inşallah istediği yerlere gider.
Kendini tekrar ettirmeyeceksin. Mesela gene o oyunculardan birine ben söyleyeyim, yani buna istinaden e, senin e, gene popüler bir isim, ayrı bir haber söyleyeceğim.
Evet.
Mesela son zamanlarda Serenay Sarıkaya haberleri okuyorum. Şimdi Serenay Sarıkaya artık o haber, bu haber, aşktı ya şey, bunları geçmesi lazım. Serenay Sarıkaya artık sahalara dön, sahalara. Bir laf var, sahalara dön.
Ki oyunculuğunu çok beğeniyoruz yani.
Sen oyunculukta çok iyisin. Sen e, sesinde de çok iyi bir yere geldin. Müzikalde oynadın. Yani artık sahalara dön.
Evet.
Bir laf var, mekanın sahibi geri gelsin diyorlar. Sen mekanın sahibi olarak tembelliği bırak da geri gel.
Ki kendi yaş şeyine, skalasına göre en iyi oyunculardan bir tanesi şu an.
Aynen. Aynen. otuz yaş barajına geldin. Ee, oyunculuğun dorunda olman zaman e, onun için diyorum ki sevgili Serenay, bırak dedikoduları. Sen artık sahnelere, yani diziye, sahneye, nereye geldin? İşine gücüne gel.
Dön.
İşini gücünü yap. Magazine de, magazine de gereksiz malzeme olma, düşme, kendini yıpratma diyorum.
Unutulur gider yoksa bu şekilde.
Dedikten sonra da tüm bu ee, sorsun, sorsun, sorsun.
Tek bir sorun var ama çatlarım onu sormaz. Şimdi kör kör gör gör. Kerem Bürsin'in a, o, ı, okey laflarıyla bayağı bir gündeme geldiğini biliyoruz. Tamam mı bir zamanlar? Tamam, oyunculuğu da kime göre iyi kime kötü, göre kötü, o bizi ilgilendirmez.
Geliştirmesi gereken bir iş o.
Ama
Geliştirecek. Oyuncu geliştirecek kendini. O, iyi oyuncu diye bir şey yoktur. Bakın, iyi oyuncu diye bir iyi oyuncu şudur. İyi oyuncu ne biliyorsun? Her sene üstüne koyan, kendini geliştiren, geliştirdikçe zirveye doğru çıkan kişi nereden geldiğine bakacak.
hala eğitim alan oyuncular var.
Ben nerede, ne zaman nasıl oynuyordum, şimdi nasıl oynuyorum?
Evet.
Kerem Bürsin de kendini geliştirmek zorunda.
Evet.
İşi tembelliğe vurursa, işi tembelliğe vurursan da geldiğin gibi gidersin kardeşim.
Tarzını da değiştirmiş, ben hiç beğenmedim. Bir de o saçını uzatıp sakalını şey yapmış, ben hiç beğenmedim Keremciğim.
Leyla beğenmemiş ona göre yani.
Yakışıklı adamsın ama ı-ı.
Ha, Leyla yani kendini Leyla gibi yaparsan buyurun.
Leyla olursun.
Yani ona göre.
<laughs>
Vallahi bizden bugün Leyla'cığım bu kadar. Biraz tadında verelim. Daha sonra yayılırız.
Evet, bence de. Daha zor soruları bir dahakinde ayarlayacağım kendim.
Ha, daha güzel daha güzel dedikodularla da geliriz. Hatta özel haberlerle de geliriz.
Evet.
Bugün bunların üzerinden geçelim, bir yorumlayalım dedik. Size böyle ağzınızın tadında güzel bir tatlı sunalım dedik.
Kahvenizi içerken izleyin diye.
Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun. Bizi izlemeyi takip etmeyin. Tabii abone de olun. Bunları isteyeceğiz. Öpüyoruz sizleri. Ediyoruz.
Orada durmuş böyle yapıyorum.
Göreceğiz. Evet. Göreceğiz. Onun da yeteneklerini göreceğiz burada. Onun da yeteneklerini göreceğiz. Hadi bakalım. Bir, duydunuz inşallah. Göreceğiz. Öpüyorum. Sizleri seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.